BEYZA ne yapıyorsun ablacığım? Niloya ile beraber mi kaydırağa kaydın? Aa, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Niloya da kaydıraktan kayıyor. Aferin ablacığım. Bakar mısınız arkadaşlar? Niloya da uçan balon şeklinde kaydıraktan kaydı. Beyza ne yapacaksın şimdi? Onları mı <laughs> tutacaksın Nilo'yu? Evet. Evet, ne yapıyorsun Beyza? Tırmanıyor musun? Birazcık zorlu bir yola benziyor. Dikkat et, dikkat et. Uçan balon Niloya kopmasın elinden. Ah, dikkat et ablacığım. Evet arkadaşlar, Beyza zorlu yolların ardından sonunda geliyor. Evet. Yardım etmemi ister misin ablacığım istersen? Aa, ama niye oradan vazgeçtin? Biraz zorluydu, evet haklısın. Bak burada küçük kısa kısım da var. İstersen oradan da halledebilirsin. Evet, oradan mı çıkacaksın? Tamam ablacığım. Bak tekrar söylüyorum, Nilo'yu dikkatli tut ablacığım. Oradan çık ya da boş ver Beyza, diğer taraflara da gidebiliriz ablacığım. <laughs> Biraz zorlu bir yol oldu açıkçası, evet. Siz sever misiniz arkadaşlar parka gittiğinizde böyle tırmanma yerlerini? Açıkçası Beyza çok seviyor ve şu anki gördüğünüz gibi sürekli tırmanıyor. Kimler tırmanmayı sever? Evet, tırmananları görelim arkadaşlar. Tırmanmayı sevenler videomuzu beğenip abone olsun. <laughs> Beyza ablacığım ne yaptın? Oraya mı çıktın? Niloya sen mutlu musun Niloya? Çok mutluyum, çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Ah Beyza, bir an korktum Niloya kaçtı diye. Evet, ne yapıyorsun Niloya ile beraber? Kaydıraktan kayıyor Beyza. Beyza Nilo'yu oradan geçebilecek mi ablacığım? Aa, Niloya nasıl geçecek oradan? Sok bakalım. <gasps> Geçti. Nasıl geçti Beyza? Birazcık dikkatli ol. Evet, otur bakalım. Nilo'yu da oradan mı kaydıracaksın? Ablacığım kayar oradan. Niloya nasıl, güzel mi kaymak? Evet evet, çok güzel. Ah, yalnız birazcık düzgün durayım. Ah, şöyle biraz daha iyi gibi. Çok rahat bir şekilde uçabiliyorum. Teşekkür ederim. Ah, ne demek Niloya. Hadi Beyza kay bakalım ablacığım. Ha, tut bakalım Niloya ile beraber kaydın. Şimdi ne yapacaksın Beyza? Şöyle birazcık parka bakalım. Ha Beyza tokana mı geldi Niloya? Neyse bakalım, tut Niloya'yı. Devam edelim. Şöyle tekrar kayıyorsun. Tekrar mı kayacaksın ablacığım? Ah çocuklar ne yapıyorsunuz? Ters kayılır mı? Aa, arkadaşlar çocuklara bakın. Kaydırağa ters çıkmaya çalışıyorlar. Öyle olmaz ki çocuklar. Beyza, Niloya. Hadi hadi tekrar kayın. Evet. Orada oturun. Niloya da oradan mı kaysın Beyza? Niloya ile beraber kay bakalım. Hadi. Hadi Beyza, bekliyorum seni. 1, 2, 3. Beyza kaydı. Evet, şimdi tatleravalliye geldi Beyza. Arkadaşlar Niloya ile beraber tatleravalliye bindi. Tatleravalli'nin bir kısmına Beyza, bir kısmına da ben bindim. Beyza Niloya ile beraber tatleravalliye bindi. Niloya'nın tatleravalli keyfi. Nasıl güzel mi Niloya tatleravalliye binmek? Evet evet, çok güzel. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok beğendim tatleravalliye binmeyi. Ah, evet çok zevkli. Beyza aşağıda, Beyza yukarıda.
Beyza sen de beğendin değil mi tahterevalliye binmek? Bence de çok güzel tahterevalliye binmek. Siz sever misiniz arkadaşlar tahterevalliye binmeyi? Ben de Beyza da çok seviyoruz tahterevalliyi. Evet, Beyza yukarıda, Beyza aşağıda. Bir yukarıda oluyor, bir aşağıda oluyor. Yukarı aşağı, yukarı aşağı. Evet, yukarı aşağı. Evet Beyza, devam et bakalım. Şöyle biraz Nilo'yu göstereyim sizlere arkadaşlar. Şimdi ne yapacaksın ablacığım? <gasps> Tamam o zaman. Hadi Niloya ile oynayalım. İleri gitmek ister misin? Ah, salıncaklara mı geldin Beyza? Niloya ile beraber Beyza salıncaktan sallanıyor be arkadaşlar. Bakar mısınız Niloya ne kadar da mutlu salıncakta. Gerçekten salıncağa binmek tam Niloya işi. Evet Beyza, ben de Beyza'yı sallıyorum bu sırada arkadaşlar. Gerçekten Beyza çok sevindi salıncakta. Beyza çok beğendin değil mi salıncağı? Niloya sen beğendin mi? Nasıl, güzel mi salıncağa binmek? Gerçekten çok güzel. Çok eğleniyorum salıncakta. Hep uçuyorum, hep sallanıyorum. Çok teşekkür ederim size. Ay ne demek Niloya'cığım yani. Senin mutlu olman yeterli bizim için. Beyza sen de beğendin değil mi? Evet ablacığım, bence de çok güzel burası arkadaşlar. Beyza çok sevdin değil mi salıncakta sallanmayı? Siz seviyor musunuz arkadaşlar salıncakta sallanmayı? Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.